Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Kadim Krallık serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en sonki bölümde burçlarımızı falan bitirip ufak tefek işleri de yapmıştık arkadaşlar. Hoppa! İkinci Flash TV denemesi, burada bir duyuru var arkadaşlar. Halı dükkanı diyor. Ali abinin büyük ihtimalle Ali Baba'nın halı dükkanı merkezde şubesini açmıştır. Evi ev yapan halıdır diyor arkadaşlar, güzel. Bakalım ne diyor? Koş krallık koş, param olsa da ben alsam Ali Baba. Hadi bakalım. Adam tam tezgahtar olmuş. 32 adet halı bir makas diyor. O zaman bir ara oraya da uğrayalım arkadaşlar. Alışverişimizi yapalım. Minas Tirith'imizi de halılarla ses şenlendirelim.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Hop, overlockçu ayağımıza gelmiş.
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Arkadaşlar dur bakayım, ses nereden geliyor, takip edeyim. Sesi takip ediyoruz.
5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Vay, halıcı dükkanını açmışlar buraya. <laughs> Hoş geldiniz abi.
Ali Deniz. Ali Deniz bak fiyatlar çok uygun. Burayı komple halıyla kaplayalım.
Abi gözünü seveyim. Burayı sen bildiğin şey yapmışsın, çarşı yapmışsın limanı ya.
Abi bak.
Olmaz ki böyle.
Abi bu halıları hazırlayan dayım kör oldu. Dayının ameliyat parası dahil.
Dayım kör artı sağır doldu herhalde, yok ortalıkta. Dayı?
Ben bir kendime...
<laughs> Neredesin dayı?
Burada mı giriyorduk? Ne oldu?
Yok dayı öyle değil.
Kaçırdım.
Allah'ım adam başka... Aa, dayı o başka film ya. Bu Samanyolu.
Abo.
Ben, pardon pardon ya.
Bu Flash TV.
Ben nerede gireceğimi unuttum da.
Ben kör genç bir dilenciyim. Sokak sokak
Ha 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 ha.
Heh, heh.
gezerim. <laughs> Abi şimdi ne yapacağız abi bu bölümde?
Abi bugün buranın inşaatını bak hemen yıkım.
Ben burayı yıkacağım, sizi bilmiyorum.
Dayı gözünü sevdiğim, bir kere de bir yeri yap, yıkma da. Hatırlıyorsam burayı Ali abiyle yapmıştık arkadaşlar, hatırlıyorsanız, ve
Aynen.
Evet, o yüzden yıkacağım ya zaten.
dayım kıskanmıştı. Aynen. Düpedüz kıskanmıştı.
Aynen.
Ali abi şimdi burayı tahtayla çevirmişiz.
Abi doğrudur.
Buranın şu şekilde
Abi burada heh,
yükselteceğiz değil mi abi burayı? Şekil şukul yapacağız limanı arkadaşlar.
doğrudur. Aynen abi. Aynıdır.
Abi ben gideyim eve.
Sen taş çok lazım abi bu sefer.
Malzeme getireyim. Tamamdır.
Siz bu işe beraber girdiniz. Beraber bitireceksiniz. Ben yatmaya gidiyorum.
Adama bak ya.
Tip tip tip.
Yarabbim.
<laughs> Ulan dayı bak ya.
Gel lan gel. Gel gel.
Dayı tam küsme.
Dayıcım gel. Küsme küsme.
Şunlardan da alalım. Arkadaşlar çok güzel fikirlerimiz var, bakalım.
Tamam küsme.
Şu basamaklardan da alayım. Abi bir sürü malzeme getiriyorum ben.
Getir abi.
Toprakla yükselteceğiz orayı değil mi?
Abi kırık taş da olur, toprak da olur. Canın ne ister?
Abi ben şunları bir oradaki sandığa boşaltayım, sonra tekrar gidip toprak getireceğim. Hop. Abi buradaki sandığa at.
Tamamdır abi.
Aa, bu doluymuş. Dur dur Ali abi, ben sana atayım. Al.
At abi.
Bir yer var mı sende bakalım.
Heh.
Dayı gel sana da atayım dayı.
Var, bana aldım şeyden, içeriden.
Allah adama bak ya.
Adam toplamış ya malzemeyi.
Minas Tirith'in anahtarını verdik iyi ki, altın anahtarını. Girip girip çıkıyor. <laughs>
Adam malzemeyi toplamış ya lan.
Torpak getir. Torpaklar için emmi.
Torpaklar içten mi?
Yalnız toprak az kalmış diyecektim bir ara. Neyse tamam, bayağı varmış. Şunu toplayıp.
Ali şöyle bir şerit çekelim diye düşünüyorum abi.
Tamam abi, sen şeridi bir belirlesene. Bir geliyorum.
Şöyle mi Ali?
Aynen abi.
Vay. Dayılar. Şimdi gözümde canlandılar.
Yine yufka yüreğim yine dayanmadı bak.
Şu, böyle oval diyorsunuz ha.
Kıyamam.
Tamam güzel.
Aynen.
Şuranın şekli gibi burayı biraz içe mi girseydik tam şuraya bak abi.
Olabilir abi. Sen belirle istiyorsan.
Bunun üstüne toprak dolduracağız. Şöyle bak yani. Şöyle. Bundan yok bende yalnız. Versene abi biraz.
Al abi.
Hop <laughs> adam kusuyor. Taş kusan adam. Şöyle. Kaç? 1, 2, 3.
Vay be, burayı bensiz yapmıştınız.
Tam şur dayı. 1, 2.
Adam ne kıskandı ya Rabbim ya Resulallah.
Üçüncü de düzeliyor. 1, 2. Üçüncü de şöyle düzeliyor. Şu içleri kırabiliriz.
Tamam.
Şöyle abi yani.
Tamam.
Hop. Şu tarafa geçeyim.
Abi o zaman içeri güzel bir kaldırım yapayım ben.
Tamam. Sonra abi. Aa ben de otomatik zıplama mı açık ya? Kapalıymış. Aynı şekilde de şuradan. Şöyle bir getirelim. Şurası. Hoppa dur dur dur. Buradan değil. Dayı. Bunun şeyini yapıyorum dayı, anladın değil mi olayı?
Dayı.
Anladım.
Hala trip atıyor bak.
Anladım. Anladım.
Hala trip mi atıyorsun dayı? Bir. Oha oha. Dayı 2 gideceğiz.
Abi,
Üçüncü de düzeliyor. 2. Ha oradan düzelecek. Düz böyle gidecek. Tamam. Şimdi abi ben bol bol toprak getirdim. Bence yükselteceğimiz yerleri toprakla yükseltelim.
abi tamamdır.
Şöyle.
Ben abi şöyle bir şerit olsun istiyorum. Yok yok.
Abi. Ha.
Buradan burayı yükseltelim mi? Önde şöyle ufak bir yol olmasın mı abi? Bak şurada şöyle ufak bir yol olsun.
Ha doğru doğru, pardon abi kafam karıştı.
Şu L'yi çizsem. Aynen.
Tamam doğru.
Aha.
Aynen. Abi kırık taş var değil mi sende bol bol?
Tabii.
Abi bol bol yok. Biliyorsun Kadim Krallık'taki en zor bulunan şey kırk taş.
Getireyim mi? Getireyim mi?
Abi biraz getirsen güzel olur ya.
Dayı şu toprakları sana atayım, al birazını.
Torpaklar için mi?
Torpaklar için.
<laughs> Topraklar için dayı.
Aha alamadım. Üstümde oldu.
Abi hemen geliyorum.
Dayıcım 3 genişlikte olsun ya.
Kırık taş dedin ama abi dur bakayım.
Ne dersin?
Tamam. 3 şu anda. 1, 2, 3.
3 mi orası?
Ha şurası sadece.
Tamam.
<clears throat> Geldim dayılar. Arkadaşlar dayılarla Flash TV girdik ama güzel çalışacağız, merak etmeyin yani.
Hı. Aynen.
<laughs> Oba güzel oluyor abi bak.
Aynen.
Hop lan aşağı düştüm. İncim nerede?
Torpaklar için mi?
İncim nerede? İncimi getirin bana. Alo, bana yazı işlerini bağlayın.
Alo?
Yazı işleri. Buyurun.
Alo?
Alo?
Efendim alo?
Alo.
Alo?
Alo?
Alo.
Bana yazı işleri müdürünü bağlayın.
<laughs> Dayım hemen bağlıyor ya. Abi buraları da doldurdum ama yanlış mı oldu?
Bakalım abi.
Bu tarafı.
Şimdi
Şöyle gitti. Sadece burası olsa.
şura.
Aha gene orman yangını var.
Abi burası ne deli yanıyor ya.
Hayda.
Abi şey ya, geçen gene yıldırım düşüyor diye. Oo abi yanıyor komple. Vallahi bütün orman yanıyor. Geçmiş olsun, hiç müdahale etmeyeceğim.
Yanıyorsun Fuat abi.
Oha oha.
Oha!
Her yer yanıyor vallahi. Dayı gördün mü?
Yaptın sen ya.
Abi durdurmasak mı?
Geçen yıldırım düşüyordu gene. Abi durduramayız. Gitti. Abi çok bir yer yanmaz.
Ciddi diyorsun.
Zaten şey yapacağım ya. Yeniden ağaçlandıracağım. Bunlar yansın. Bunlar pek önemli değil. Yakında bir ağaçlandırma gelecek arkadaşlar.
Bak, bak. Saruman içinden bir gülüyor. Ben onu gördüm. Fark ettim onu.
<laughs> Ben şeye gittiğimde, Minas Tirith'e gittiğimde bir o tarafa doğru gidiyordu en son.
Ayda.
Değil mi?
Aynen. Yanında çakmak artı yatakla gezer her zaman.
Ya yalan. Yalan. Yalan söylüyorsun.
Yalan. Yalan söylüyor. Dayı nasıl? Böyle miydi?
Üçerli olacak.
Üçer üçer mi?
Aha.
Ha tamam. Sen orayı bir hallet abi o zaman.
1, 2, 3.
Bir tık arkasını belirleyelim. Ben de şu toprakla yükseltmeye başlayayım artık. Adam hemen yattı.
Tamamdır abi. Abi sonra canavarlar geliyor, korkuyorum.
Şu ön plan yerini yapıyorsun. Ben şu ağacı bir indireyim ya, dur.
Abi sen onu bir indir Ali Denizciğim.
İndireyim. Yoksa bizim başımıza bela olacak bu ağaçlar abi. Hoş.
Yani buraya bir örneğini yapalım bence. Çünkü inşaat biraz büyük sürecek.
Aynen. Bütün kıyıya çekeriz.
Gerekirse bölüm. Aynen. Belki hızlandırma falan da yapabilirsin. Sana kalmış.
Hı hı. Abi ben şurayı toprakla doldurmaya başlıyorum o zaman.
Tamamdır abi.
Bak şuradan değil mi?
Bunun dur.
Böyle yani. Doğru mudur?
Abi bakayım. Aynen.
Böyle.
Yapıştır abi.
Ama en uçları böyle toprakla mı yapsak yoksa hani içini mi toprakla doldursak sadece? Anladın mı abi?
Torpaklar için mi?
Bak şuralarını ne bileyim kırık taş mı yapsak?
Anladım da.
Ya da normal taş mı yapsak?
Abi bu var ya senin yolla birleşir. Gayet de güzel olur. Senin o tarafla bir birleştirirsek çok tatlı olur.
Aynen. Aynen mükemmel olur.
Aynen.
Abi bak şöyle diyorum. Şöyle yapalım ya. Ön üstlerine. Ya da o yaptığınla.
Abi bu tarafı ben işte bir yükselti yapıyorum. Şöyle bir bak. Bunun arkasından doldurabilirsin.
Hı, aynen dolduracağım yeri böyle arkası olsun istiyorum.
Aha. Aynen.
Şöyle ben hemen dayı toprakla şöyle dolduruyoruz.
Görünmesin yani torpaklar.
Şunlara bak ya. Bunlar da bize engel olacak bak abi, görüyor musun?
Tamam.
Abi yapacak bir şey yok. Orman burada yansa daha tatlı olurmuş.
Vallahi ya. Dayı bir git çakmak falan getir, bir şey getir.
<laughs>
Sonra Saruman ormanı yaktı da bilmem ne.
Abi şu taşlardan varsa şuraya da çeksene.
Dur abi. Şurayı bitirip geliyorum hemen. Ben oraya bir sandık koydum Ali Deniz. Görüyor musun? Şu karşıda abi.
Gördüm. Şuradaki sandık.
Onun içine attım taşları.
Burada attın mı şer? Tamam. Burada değil abi.
Kırık.
Şu karşıda abi tekli sandık. Tam arkanda.
Hah gördüm. Şundan alayım o zaman. Dayı sen ne yapıyorsun dayı? <laughs>
Ne yapayım işte, kopya çekiyorum oradan.
Vay. Yükseltisini kaç yapıyoruz abi bu arada?
Abi ben 3 yaptım. İstiyorsan daha da yükseltebiliriz.
3. Aynen 3 yeterli ya. Çok yüksek olmuyor.
Burası düz olmadığı için biraz daha farklı görünecek.
Aynen 1, 2, 3.
Aynen.
1, 2. Şöyle şuraya. 3. Tamamdır. Şu yarım basamaktan var bende. Hafif biraz varmış. Şurada şöyle abi bak be. Böyle geldik ama. Şura sanki biraz şey oldu.
Oraya ayarlarız abi onu.
Ha yok şurada ince. Tamam tamam. İki taraf aynı olunca sıkıntı olmaz. Tamam.
Tamamdır.
Şunun üstünü şeyle kaplayacağız. Ben arka tarafı biraz doldurmaya başlayayım. Hadi bakalım arkadaşlar. Dayılarla birlikte giriştik. Yalnız şuraya da tahta yapsak güzel olur sanki abi. Tahtamız var mıydı burada?
Abi o ekini, ükünü, parçasını tamamlayalım abi.
Yaparız.
Aynen. Abi ben tahtayı aldım. Yapıyorum abi burayı. Hop. Lima.
Üstüne iki tane mi taş basamak koydun Ali?
Evet abi ama şeyin dışında kalacak. Bakayım. Yok abi yanlış.
Ha tamam.
Yanlış, ters.
Tamam.
Yan
Ben şu tahtalarını tamamlıyorum.
abi bu dış Ali Deniz bu dışa basamakları ha, tamam.
Arkalarını dolduracağım bundan sonra. Hı. Şöyle. Yalnız şurayı bilmiyorum.
Yani liman böyle biraz aşağıda doğru deniz seviyesine doğru iniyor gibi görünecek abi. Gayet de güzel olacak.
Aynen abi. Böyle daha güzel olacak aynen. Dayı dördüncüyü mü koydun o? O dördüncü mü? Dördüncü mü o? Yok 3 3. Bir tık çıkıyorsun.
Şöyle önüne koyuyoruz.
Ben arka tarafını doldurmaya başlıyorum ya. Abiler.
Doğru değil mi Ali şimdi?
Abi bakayım. Doğrudur. ADŞ bence buradan şey vermeyelim abi. Bak şurayı yıkalım.
Nereye abi? Bak gene yıkacak.
Şu çapraz verdik ya.
Hı hı.
Buradan limana inen bir merdiven yapalım.
Hmm.
Çünkü bu çaprazlık şimdi bizim evet ayarımızı bozacak.
Diyorsun. Bu taraf dursun ama.
Şimdi tabii o taraf durabilir abi. Onda sıkıntı yok.
Durduğum yer. Burada dursun. Ben arka tarafını doldurayım bunun hatta.
Tamamdır abi.
Planlar planlar.
Planlar planlar.
Abi güzel olacak.
Dayılarla planlar. Şöyle. Tarık abi nasılsın? Ne diyorsun?
Ne yapayım? Uykum geldi de biraz.
<laughs> Bak gene ya.
<laughs>
Arkadaşlar Allah'tan uyumadan yakaladık dayımı.
Yakadık aynen.
Genelde biz Ali abiyle video çekiyoruz.
Hatırlarsınız.
Dayı nerede uyuyor?
İyi.
Yani dayı işte.
Uyuyor.
Ne olacak?
Ya dayı nasıl olur aynen. Arkadaşlar da çok çok bekliyor.
Abi dayı,
Çok beklentileri çok yani.
Adı üstünde dayı kendisi.
Abo
Ne olmuş abi?
Dayıdan çok şey beklemeyin arkadaşlar. Dayı yani.
kırık taşımız yok.
Var abi.
Şurada mı?
Dayıma. Aa bende var. Üstünde getirdim de atmadım. Neredesin abi?
Ha burada da varmış abi.
Abi şöyle 2-3 stack de attım ben sana.
Tamam buldum buldum. Sağ olasın.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ali abiyle burayı yaptığımızda demişti hani arka tarafına da bir şeyler yaparken beraber yapalım.
Aynen.
Düşüncemiz vardı beraber.
Abi şu Minas Tirith'in yolunu sen çok güzel yaptın. Şu arayı doldururuz abi.
Hı hı.
Bu araya güzel bir köy olur. Liman köyü gibi.
Aynen süper olur.
Aha. Aynen.
Osgiliath ya da vay.
Osgiliath.
Tı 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 tı
Vay.
Aa,
tı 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 tı. <laughs> Şu an üstünde kaplarız ya. Şöyle dur bakayım. Abi buranın üstünde taş mı kaplasak yoksa toprak mı kaplayalım? Bak durduğum yere bakın.
Dur abi dönüyorum.
Hala bak ok attığım tarafa bak.
Heh.
Hah. Bak burayı taşla mı kaplasak toprakla mı? Üstünü yani en üstünü.
Abi orayı sen bilirsin. Yol bence taş olsun abi. Bir iki üç birim.
Yani şöyle taşla kaplıyorum ya o zaman.
Ne diyorsun? Aynen.
Biz şimdilik hani yola kadar yapamayacağız ama şu arka tarafını en azından biraz belirleyelim ki uzaktan güzel dursun. Fikir versin.
Güzel dursun değil mi? Aynen.
Şöyle bir kapatalım. Ha aynen. Ben burayı biraz doldurdum. Hatta şurayı da mı doldursam? Bura yol gibi bir şey olmayacak değil mi? Bura komple kapanacak şura.
Aynen orası komple kapanacak abi.
Şöyle yapalım o zaman. Şunu koy. Böyle yani. Hop yağmur yağdı. Yağıyor.
Hayda.
Ali abi ne diyor? Dayı.
yağdı yağıyor. <laughs>
Yağdı.
Yağdı.
Yağacak. Yağabilir.
Abi bu şimşekler, gürültüler.
Yağma ihtimali var.
Arkadaş.
Ne oluyor sanki? Şurayı şöyle yapıyorum abi ya.
Hatta bu yatak burada dursun. Abi oraya ben merdiven indireyim diyorum arkadan.
Ha, yeri düzlemeyin mi şöyle zemini?
Düzle tabii abi. Bu limana giriş burası olacak.
Bununla. Aynen.
Aynen.
Yoksa bir iki taraftan merdiven inse abi bak. Bir şuradan bir oradan.
Tabii tabii iki taraftan. Oradan da insin abi.
Hı hı.
Ali Deniz bence zemin kaç birimde olsun abi?
Dur.
Yani şu yan taraf gibi mi dursun? Bir tık daha yükseltelim mi sence?
Abi kalenin önündeki zemini kaçmış bakayım? 70'ti diye hatırlıyorum. 70 aynen. Orası kaç?
Abi hemen bakayım.
Hop tutturamadım.
F3. Abi burası 67. Ya orada arada bir basamak daha koyarız ilerleyenlerde.
Oo. Aynen aynen abi.
Yani burada mı kalsın? Siz bir üstten doldurmuşsunuz.
Dur.
O yüzden soruyorum.
Bir üstten doldurmuşuz derken abi. Abi burayı iyi ya, burayı iyi.
Bu boy bir iyi mi?
Bu boy iyi. Aynen.
Tamamdır. Abi sen o zaman bunun arkasında doldur. Şu ağacı yaksak mı ya? Bu ağaç çok büyük.
Ya valla çakmak var mı çakmak?
Çok hiç bağıntısız bir de.
Ali Bey.
Ben çakmak alayım da geleyim dur.
Yakalım abi yakalım. Aynen bu ağaç bize çünkü sıkıntı.
Hop yukarı indim. Hemen geliyorum.
Şuradan bir tane çakmak alıp gidelim arkadaşlar. Hop. Tamam. Yettim abi. Halı dükkanında bir ara ziyaret ederiz arkadaşlar Ali abinin.
Git abi. Aman oraya çakmak getirme. Her yer halı.
Oo. Yakarım bu gezegeni.
Vallahi çok pis yanar.
Şöyle abi. Haydi bakalım. Artık geri dönüş yok.
De onun da hiçbir ağaçla bağlantısı yok herhalde.
Aynen bakayım şu tarafa. Arkasında bir tane daha var.
Güzel yanar.
O da yansın. Oo, kendimi yaktım.
Aman.
Altlardan da şöyle yakayım da çabuk yansın.
ADŞ'ler yanmasın.
Vay. Yok arkada ağaç yokmuş.
ADŞ'ler.
Abi bir ağaç iki ağaç gibi gördüm abi ağacı. O kadar büyük.
Oo, abi çok büyük o ağaç zaten ya.
En gıcık olduğum ağaç türü bu abi.
İyi yansın ya. Değil mi? Saçma sapan büyüyor.
Alıyorsun. Ay, yaprağın içinde böyle kalıyor ağaç. Gıcık gıcık. Ne gıcık şey ya bu. Abi ben de şöyle dolduruyorum hemen.
Tamamdır.
Yanıyor mu oralar? Hah yanmış, bayağı yanmış, güzel.
Burası yanıyor. Aynen.
Süper.
Bayağı açıldı abi.
Abi bir saniye ben şöyle önün sıra bir gideceğim bir saniye. Şöyle hızlı hızlı.
Tamamdır.
Oo burada bir mağara girişi var. Dayımın çıktığı yer. <laughs> Şöyle kapatayım da burayı alttan.
Ben oradan demir aldım Ali Deniz, haberin olsun.
Benim madenlerimi sömür.
Burayı niye kapattın Ali?
Yanlış kapattım abi ya.
Heh.
Benim madenlerimi sömürdün demek ha dayı.
Pardon. Adam resmen şey yapmış.
Yok yok, şuraya koyacaktım geri bak.
Tabi tabi dayı. Nereye bakayım? <laughs> Gidiyor oraya. Gel gel dayı senin olsun, gel boş ver.
Yok yok, orada dursun, üstüm dolu zaten.
Şöyle dayı Ali abi hemen uyudu gene ya. Abi ben hemen şu taraftan da o zaman kırık taştan mı yaptık merdiveni?
Abi kırık taştan yaptım yol gibi olsun diye.
Tamam.
Zaten yukarıya da kırık taştan yolu bağlarsam.
Burası ha.
Hop.
Buradan da inecek miydi peki?
Aynen abi o taraftan indireceğiz de.
Abi şurayı biraz düzeltiriz. Olmadı biraz daha genişletebiliriz Ali Deniz. Şu giren yol yok mu?
Hı hı.
Veya bu merdiven indiği zaman bir ayarını yaparız. Sen de şuradan merdiveni indirirsen.
Hı, indireceğim abi tamam. Şimdi şura olduğuna göre şurayı şöyle kapatalım da arkadaşlar merdiven kenarı.
Tamamdır.
<coughs> Şurayı.
Helal.
Eyvallah. Bu arada Ali abi hasta arkadaşlar. Abi kaç merdiven yaptım?
Aynen.
1, 2, 3. 3 tıkta iniyor. Dayı ne yapıyorsun dayı?
Tamam.
Onları ben koydum dayı.
Süper.
Merdiven yapmayacağız mı buraya? Hı?
Ama tam nereye yapacağız?
Bitti demediniz mi?
Şuradan yapacağız dayı. Şunu da kıralım o zaman. Ya niye kırıyoruz ki? Şu buradan inecek bak. En sonki merdiven bu.
Emin misin?
Ya mecburen. Yani sonu bura çünkü. Biraz daha getirmemiz lazım yoksa.
Dur bakayım. Yok Ali Deniz, bence basamak içeride kalsın ya.
Nasıl içeride kalsın? Ha bir tık şöyle diyorsun.
Aha, şöyle.
Aynen. Şurayı kazacağız o zaman dayı. Ya da öne doğru neyse tamam.
Tabii.
Şöyle kaz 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 dayı kaz dayı kaz. Hop.
Dayı küreğin yok, bir şeyin yok. Gelmişim buraya. 3'te çıkmadı ama.
Küreğim var ya, olmaz mı?
Aa, düzleyeceğiz dayı orayı full biz.
İnşaat yapacağım diye gelmişsin.
Burayı kır kır dayı. Gördün? Arkayı doldurmuşum ben.
Gördün.
Gördün? Aslında fener kurabilirdik buraya da gerçi gerek de yok ya.
Gördün ki.
Boşver.
Gerek yok ya.
Çalışıyoruz dayılarla.
Şöyle yapalım.
Fenerlik kadar iş yok abi.
Dayılar. Ama yakında her yere fener kurarız abi. O kadar çok şeyimiz olursa. Wither kafası falan.
Aynen.
Sistem varmış ya.
Geçen gün parçamı unutmuşuz Ali Deniz. Sen baktın mı ona?
Ne yapmış abi?
Hani açılmadı ya aceleye.
Aynen düzelttim. Düzelttim aynen abi. Bir tane parça unutmuşuz. Dayı ne yapıyorsun?
Vay
Gözünü sevdiğim.
Tepe miydi o? Ha, kırık taş olacak değil mi burası?
Hayır, bir tık alttan olacak. O yüzden kırdım. <laughs> Ve ayrıca kırık taş olacak evet. Şu dördüncüyü kır abi.
Ha. Tamam. Kırık taşımız var mı?
Hatta toprağı da kazacağız Tarık abi, öyle diyeyim.
Var abi.
Al Tarık abi, atayım ben sana kırık taş. Ya küstün mü? Gene mi küstün dayı? Ne yaptın?
Yok yok, buradayım, küsmedim.
Ha tamam.
Gene bir küs.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar hemen küsüyor Tarık abi. Yaşlanınca alıngan oluyorlar, alıngan. <laughs>
Bir dakika şuraya bir bakayım.
Ha burası da tamam abi.
Aa, burası kırık taş değilmiş ki.
Kırık taş değil mi? Aa dayı sen.
Abi zemini ne ister? Burayı kırık taşla kaplayabiliriz. Ne isterseniz kaplarız abi. Sence hangisi güzel oluyor?
Taş basamak yapalım ya.
Aynen taş basamak.
Şey, taş tuğla.
Tekrar kazacağız.
Taş dolu. Tamam.
Aynen o daha güzel.
Ne ara döşedim buraya ADŞ?
Ya abi dellendim fıttırdım bir ara.
Ben olsam 2 günde döşeyemem burayı.
<laughs> Ulan ya. Sese bak gene sese. Arkadaşlar normalde böyle yaşlı biri değil Tarık abi. Size rol kesiyor.
Ya herkes gördü.
<laughs> Aynen gördü genç.
Yaşlıyım.
Allah vurdu.
Oha!
<laughs> Adam yapıştırdı bir tane. Yaşlı biraz sus işte. Sırrım ortaya. Sırları var arkadaşlar. Genç kalma sırları. Yani normalde 3000 yaşında. Doğru da yani genç görünüyor ya. Onun sırları var.
Şimdi,
Dayı anlat bakayım sırlarını.
Tabii tabii yani şimdi. Bir ara uykum olmadığı bir gün anlatayım size bunu. Olur mu?
Vay.
vay adam uyuyacak direkt.
Aynen. Abi istiyorsanız şey ya, bu kadar hani yeterli. Hani görsel açıdan
Emin misin?
Nasıl oldu burası?
bunu ön tarafı tamam değil mi?
Abi şuraya da bir karar verelim de. ADŞ.
Ne taraf abi? Dur geleyim
Sen daha iyi
Burası
yanına abi.
söylersin.
Ali, burası düz olmadığı için burayı yapmak da sıkıntı olacak hani.
Hop lan.
Diğeri kadar.
Ama orası güzel. Burası güzel kapladı abi. Bence bak bunu biraz daha uzatırız buradan. Tamam.
Hı hı.
Şu arka dağa dayanır.
Nereye doğru? Dur dur, burada iskelet var.
Abi size bir şey söyleyeyim mi? Neredesin? Ali abi.
Buradayım.
Yanıma gelsene. İnci minci at. Fikrimi söyleyeceğim sana.
Hop. Pardon.
Heh.
Bak ne yapayım biliyor musun?
Hı.
Şuraya kadar falan bak, şuralara kadar ben böyle toprakla doldurayım. Tam buraya gelince 3-4 kat böyle merdiven şeklinde buraya insin. Şu dayımın çardaklara kadar falan.
Aynen. Oraya da bir liman gibi insin abi.
Şu göl kalsın yani.
O göl kalsın aynen.
Buradan da şu merkeze kadar doldurayım. Onu en azından video dışında falan doldururuz.
Tamamdır abi. Süper.
Doldururum yani. Abi şu yeri niye böyle yaptık?
Aynen.
Kırık taş yaptık burayı.
İşte ona buraya karar verelim dedim ya. Yani tam böyle giriş güzel olsun. Şurada bir yamukluk var. Çözemedim ADŞ, yardım et.
Abi o yamukluk şeyden ya.
Aslında çok da doğallığı bozmayalım. Böyle tam simetrik falan gibi bir şey olmasın bence.
Şurası düz değil ya, o yüzden.
Yani şöyle bir iki tık içeri mi alsak burayı?
Ya da
Burası böyle bir acı.
abi ondan değil. Şurayı bak. Şu merdiveni buradan başlaması lazım.
Hı.
O zaman düzelir. Bu taraftaki merdiven.
Hı.
Bir deneyelim mi?
Tamam o zaman orayı, merdiveni uzatalım mı?
Aynen. Şunları bir kazıyorum abi ben.
Şöyle mi diyorsun?
Tamamdır abi.
Şuraya.
Merdiveni alıyorum.
Aynen dayı. Aynen öyle. Ben şu içini dolduruyorum dayı, sen merdiveni yap. Dörtlü değil, üçlü değil miydi merdiven ya? Üçlü. Son.
Üçlü, dörtlü fark etmez.
Dörtlü olsun ya. Dört daha güzel duruyor.
Dört daha güzel. Aynen.
4 mü?
Aynen.
Dört abi. Var mı merdiven?
Bende var.
Var.
Bende de var.
Abi içini dolduruyorum. Ben şurayı kırıyorum o zaman.
Tamam, içini dolduralım abi.
Şu, ya da bu yanı kırmasak da olurdu ya.
O yana şekil yaparız ya tekrar.
Şöyle getireyim. Tam şuraya kadar. Tamam. Böyle dolduruyorum abi bu taraf yanına.
Tamam.
Hoppa. Şuralara basamak koyuyoruz. Şimdi sorunumuz büyük bir ihtimal çözülür abi. Şöyle yapalım. Buraya ne koymuşsun abi?
Çok güzel.
Aynen abi, çok güzel oldu.
Daha güzel oldu değil mi?
Şurayı da şunları kırayım mı?
Vay, şekil şukul işler abi.
Abi şunun da içini boşaltalım bence bak.
Şura olmamış yalnız.
Kademe kademe geliyor ya.
Dur be abi. Hı. Şimdi tam oldu. Şurayı... Aa.
Gene mi yağmur?
Abi merdiveni bir tık daha mı öne alsak? <laughs>
Deme.
Olmadı mı?
Olmadı mı? Bitti demedin mi?
Dayı ne yapıyorsun? Abi sanki şöyle olacak. Bitti demediniz mi?
Nasıl?
Alıyorum bak.
Onu kaz abi.
Abi, baltam yokmuş.
Dayı bir saniye.
Artık onu... Heh.
Bak dayımın yaptığı gibi yapınca bak şimdi tam simetrik oldu abi.
Tamam mı o zaman?
Aynen.
O zaman şu merdiven de bir içeri girecek.
Aynen abi, şöyle şöyle.
Tabii.
Tamam süper ya, aslında çok da bir işi yokmuş da.
Şurayı da açacağız. Kürek var mı Ali Deniz ya?
Var abi.
Heh, aynen. Sağ olasın.
Şöyle dolduralım burayı.
Eline sağlık.
Ne demek? Ne demek ben thank you. Abi I Love You filmini izlediniz değil mi?
Yok.
İzlemediniz mi?
Yok.
I love you, I love you, I love.
Aa niye orası öyle duruyor abi? Bak bura tam duruyor. Şunları kıracağız o zaman abi.
Abi.
Şunlar olmayacak. Yo olacak.
Olur mu abi? Olacak. Olacak olacak. Onları yap.
Buranın üstünde mi?
Onu ayarlayacağım. Abi hafif yamuk gelmiş ya. Onu ayarlayacağım ben.
O bir tık yana kayacak şurası.
Dur bakalım. Bak böyle daha iyi abi, gördün mü?
Düzelecek.
Şurası yalnız çok tehlikeli.
Oba. Daha güzel. Nere tehlike dayı? <laughs> Durduğu yere bak.
Bak şurası kırıktı.
Hop.
Bak böyle düşebiliyor.
Tehlike bu mu? <laughs>
Aynen.
Şurayı şöyle aldık mı?
Anladım dayıcım. Anladım dayıcım. Buraya da var kulübe mulübe de yaparım bak. Liman bekçisi olur burada.
Oo.
Dayıma vay, ben dayımı aylık 3000 kadim krallık dinarıyla buraya tutacaktım ama.
Ben beklerim. Oo.
Hop. Anlaştık, ben başlıyorum işe.
<laughs> Aa, gidiyor ya. <laughs> Harbiden bekliyor da bak. Abi gayet güzel oldu. Şuralarda şöyle bir tık bir artık insek mi ki bak. Şöyle.
Aynen aynen.
Şöyle şöyle. Güzel oldu ya. Hop denize düşeceğim.
Yılana sarıl.
Vay.
Oo. Çok vay.
Gayet güzel oldu. Abi ben shader'la bir görüntü alacağım ya. Hazır mıyız? Ya da dur arkadaşlara göstereyim ben onu, dur ya. Çünkü su falan çok tatlı duruyor ya.
Aynen.
Onu bir halletmek lazım. Abi şimdilik bu kadar yeter. Ben artık arkasını doldurma işi kaldı. En fazla şu şeyi de beraber yaparız.
Tamamdır.
Adı nedir o? Yan şeridi. Abi yalnız akşam mı oluyor? Dayı ne yapıyor dayı? <laughs> Gel dibimde bek.
Aynen. Güneş batıyor Ali Deniz.
Şu tarafa bir geçeceğim dayı ben. Güneş.
Şurada bir aydınlık var. Orası neresi?
Oha.
Yangın mı var?
Ok geliyor. Abi yangın tarafıdır oraya. Ya arkadaşım bak atmayayım atmayayım dedim.
Ya torç varmış ya orada.
Nerede lan? Hah. Atmayalım atmayalım dedik. İlla şansını zorluyor ya bu iskelet. Şey torç mu varmış abi?
Aha.
Hoş mu?
Abi uyuyabiliyor musun Ali abi? Oo, akşam da bir gösterelim arkadaşlara şöyle.
Uyurum abi. Uyuyayım mı uyumayayım mı?
Uyu uyu abi. Şu an gösterdim yani. Vay be.
Tamamdır.
Şekil şukul işler ha. Vay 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 sen. Allah aşağı düştüm.
Abi biz bunu...
Sen neymişsin deli olan.
Sen neymişsin deli adeşe?
Hop. Arkadaşlar bu oldu. Hı. Abi teşekkür ediyorum geldiğiniz için ve yardımlarınız için. Sağ olun, var olun.
Abi ne demek?
Rica ederiz, rica ederiz.
<laughs> Dayıma bak.
Rica ederiz.
Arkadaşlar size de teşekkürler izlediğiniz için. Bu arada Ali abinin ve Tarık abinin kanallarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onları da ziyaret etmeyi unutmayın. Özellikle dayımın kanalını. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.